Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Paranormal Olaylar üç çekiyoruz. Bayağıdır beklediğiniz bir video. Sınıf, sınıf arkadaşlarım bayağı bekliyordu. Çünkü onun yorumlarını okuyacağım. Buradan şurada iki tane yorum var.
Bir abim okuyacak bir ben.
Bunları okuldan iki arkadaşım yazdı da YouTube'dan da bakacağız.
Arkadaşlar bir tane yaptığımız eşyayı göstereyim ben. Şöyle bir kılıç yaptım.
Onu nerede kullanacağımızı söylemiyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim.
Sen oku.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu kağıt yorumu. Şimdi ben arkadaşım Şimdi ben arkadaşım çağırdı. Aşağıya in diyor. Ben de tamam iniyorum dedim. Sonra cin çağırdık. <laughs> Nerede?
<laughs>
Çağırdık. Yazıyor. Burada bir şeyler yazıyor da.
Al benden daha iyi okuyamıyor işte.
İki saniyeliğine şöyle bir şey gördüm demiş. Bakın ismi geçmiş. İki saniyeliğine şöyle bir şey görmüş.
Ne görmüş?
Böyle bir şey gördüm. Ondan sonra koşa koşa eve koşa koşa eve gittim.
O korkuluk.
Evde tektim. Siyah bir var varatık <laughs> siyah bir varlık gördüm. Sonra yaklaşıyordu. Kayboluyordu. Pencere açıldı. Tuvalete gittim. Kapı kilitledim. Kapının kilidi bir anda açıldı. Sonra ben kilitle kilitledim, çıkıp uyudum. Yani şu birazcık ilginç olmuş şunu görmem. Yani o kapı kilitlemeleri, siyah varlıklar falan, yani onlar.
Arkadaşlar diyor ki sen hızlı okuyamıyorsun, yavaş okuyor. Daha kendisi okuyamıyor. Varla varlık varlık
Sen benim o kayışı kullanıyorsun.
Ha?
Taktım ya kemerine bayram günü. Bir daha kullanacak mısın?
Dedem de bana burada soru soruyor. Hamza bunu sen okuyamazsın. Sonra sana artık bir buradan bakalım.
Yorumlara.
Arkadaşım beni çok istemişti. Şimdi oradan bakacağız. <coughs>
Ben okuyacağım benimkini.
Şimdi buradan yazıyorum kanalıma. Bu da öküz gibi hıyar yiyor. Bu arada arkadaşlar ne olur kanala abone olun. Ne olur ya. Kızıyor.
Olmaz yani sizin ananızı lacivert yapar.
Tövbe tövbe ya.
Tabi tabi. Hadi cin çağıralım.
Şimdi. Şunu durduralım. Telif yemeyelim. Şimdi <clears throat> arkadaşımızın adı Senar Sizer.
Hangisini okuyayım?
Köydeyken dört beş civarı uyandım ve tuvalete gittim. Giderken önden hızlıca siyah bir varlık geçti. Sonra yeniden uyumaya gittim. Uyurken rü Uyurken rüya gördüm. Rüyamda bir gördüm. Değişik değişik hareketler söylüyordu. Uyandım. Uyandığımda başım çok ağrıyordu. Sence normal mi? Bence normal değil. Kesinlikle normal değil. Şimdi sıra Hamza'da.
Hangisi?
Burası. E, bir dakika.
Rıfat ben...
Eda Anatça oku.
Hı. Ağzımda Hacı Bekir lokumu var.
Hadi. Oku bakalım.
Rıfat ben evde annemle izi Rıfat ben he.
Zil. Zil sesi. Zil sesi.
Zil sesi zil sesi üç harf
Üç harfler. Hadi.
üç harfler dedim ve tak tuk ses geldi. Sanki bu ben buradayım dedi.
Şimdi sıra bende. Bunu da okuldan arkadaşım yazdı. Bu da Melek Ahmetoğlu.
<laughs> Melek ya.
Hamza tanıyor.
Melek yazdı.
Rıfo, şimdi ben evde tek başıma oturuyordum. Annemle kardeşim markete gitmişti. Sabahtı.
Oo.
Sonra Roblox'a girmiş.
Roblox'a gire, girmek istiyorsanız
Bilmiyorum.
söylesene.
Kardeşimle markete gitti. Roblox'a girdim. Bin bir kodu çıktı. Evde sesler geliyordu. <laughs> Mutfağa bir baktım.
Yapışır.
Sonra bir cin gördüm.
Vallahi seni bu bunu ne yaparım. Arkadaş.
Ay oğlum ses geliyor. Yok telif yiyor. Şimdi oradaki dört yorum. Hı?
Hadi şimdi ben okuyacağım.
Arkadaşlar ben de burada paranormal bir olay yaşıyorum. Arkadaşlar ben bunun hepsini okumamışım. Melek Ahmetoğlu.
Arkadaşlar arkada
Melek Ahmetoğlu gene okuyorum çünkü hepsini okumamışım. Rıfo, şimdi ben evde tek başıma oturuyordum. Annemle kardeşim markete gitmişti. Sabah sonra Roblox'a girmiştim. Bir bir kodu çıktı. Evde sesler geliyordu. Mutfağa bir baktım. Mutfakta kimse yoktu. Evi aradım ama kimse yoktu. Dışarıdan araba sesi geliyordu. Ama komşular... Bir dakika.
Telefonu ver.
Şimdi devam ediyoruz. Mutfakta kimse yoktu. Evi aradım, kimse yoktu. Dışarıdan araba sesi geliyordu.
ya
Nır nır nır. Ama komşular bir yerden gelmişti. Evlerine gitmeden önce bana annenle kardeşin nerede dedi. Ben de markette dedim. Annemler geldi. Son bir baktım. Akşam olmuş. Gece yattım. Uyumuş. Rüyasında bir varlık onu kovalıyormuş. Komşuya gitmiş rüyasında. Rüyasında bir varlık görmüş. Ona yaklaşıyormuş. Sonra kalktım diyor. Sabah altıydı ama hiçbir şey olmadı. Çok paranormal. Şimdi diğer yere geçiyorum.
ben okuyorum. Ben okuyacağım.
Arkadaşlar bu yorumda neden olmuyor? Sen okudun ya. Şimdi sıra gene bir kağıt yorumda. Geçiyoruz. Bunu benim kankam yazdı, kankam. Metin Şahan. Ben bir gün köydeyken akşam yemeği yemiştik. Saat dokuz buçuk filandı. Yedikten sonra
Bir şey gördüyse Metin.
yedikten sonra herkes uyudu. Sonra on bir filan. Ben uyandım. Saat on iki. Bir dışarı bakayım dedim. Eve baktım ki iki tane kırmızı göz bana bakıyordu. Sonra ben hızlıca dama çıktım. Annem gel falan uyuyordu. Ben anneme diyecektim ama uyuyorlardı.
Bu arada kırmızı göz gördüyse, bir şey gördüyse canavar kesin küfür etmiştir.
Susun. Ben de uyandım. Ben de uyudum. Ve annem gile söyle, sabah annem gile söyledikten sonra hiç kimse bana inanmadı, lütfen oku. Yani Hamza eğil bak, bir eğil eğil.
Eğiliyor.
Lütfen oku demiş.
Abi orada bir şey var.
Oğlum bak beni korkutma.
Bak. Abimin o sırada bana attığı bakın.
Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum.
Ha beni burada. Evet birazdan gelir abi. Vallahi. Lan bu ne? Lan bu ne? Git lan. Maskeni aç yoksa seni öldürürüm. Abi.
Ben de seni korkutmak istiyordum.
Senin ananı ilacı var.
Dur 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 dur.
Beni korkutanın anasını ilacı verdi boyarım. <laughs> Arkadaşlar siz yokken abim ben onu abim gitti kafasını sandalyeye vurdu. <laughs> O yüzden böyle konuşuyor.
Arkadaşlar çok küçük, gerçekten çok küçük, çok küçük. Arkadaşlar şakam nasıldı bakın maskem. Zaten short videosunda paylaşmıştım. Maskem böyle. Aslında ben bunu maske olarak kullanacaktım arkadaşlar. Burada bir yerde olacak.
Şurada.
Heh, burada.
Turuncu.
Aslında ben bunu maske olarak kullanacaktım. Ama işte böyle ip falan var ya. Gözükmesin dedim. Aslında bu böyle olacaktı bakın arkadaşlar. Şu şurada ya şöyle. Şöyle şurada. Bunu da böyle yapacaktım. Şuradan da bağlayacaktım şöyle. Ama bu kağıt ve çıkarması zor olduğu için ay yapmadım.
Ama bende de yani Osmanlı tokatı attım yani.
Arkadaşlar ben
Gitti kafasını, mal gitti şuraya vurdu kafasını. Bir de gülüyor.
Arkadaşlar videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de benim Osmanlı tokatımı beğendiyseniz abone olun.
Bana yorum atan herkesin ismini okuyorum.
Like atmayı unutmayın.
Bir tanesini okumayacağım çünkü isminin geçmesini istemiyor. Eda Anatça, Melek Ahmetoğlu, Sener Sezer, Metin Şahan. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ne olur abone olun. Ne olur. Arkadaşlar projeksiyon yerimiz bura. Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar milletten kalma ışık kullandık.
mutfakta yaptık. Şöyle hayaletler astık ama gözükmedi videoda. Bakın gördüğünüz gibi.
Şöyle.
Şurada da vardı.
Arkadaşlar bunu ben yaptım. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz abone olun.
Şimdi bunların hepsini çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz.
Arkadaşlar mil, dedemin yüzünü de şöyle göstermeyelim.
Evet.
Dedemin yüzünü.
Gel.
Heh.